Arkadaşlar selamünaleyküm. Bu da bizim yöreye, Şerefli Koçhisar'a ait sütlü pilav yapacağım. Bu gördüğünüz 6 bardak inek sütünden tam yağlı süt, köy sütü. 1,5 bardak bulgur. Süt kaynadıktan sonra bulguru da içine atıp biraz da tuz atıp pişireceğim. Tabi bulgurumuzu da iyice seçtik, yıkadık. Sütün pişmesini bekleyeceğiz. Evet, sütümüz kaynadı. Şimdi bulguru atıyoruz. Bizde her şey köy bulgurudur ve böyle lap diye attım. Tabii böyle de taşırız işte. Bulgurumuz, yağımız, her şeyimiz Allah'a şükür organiktir. Tabii bulgur atarken lütfen az az atın. Öyle benim gibi pat diye atmayın. Evet canlar. <laughs> Dediğim gibi sakın pirinciyle pat diye atmayın bulgurunu, dökersiniz. Şimdi biraz tuz atacağız. Biraz. Aslında bu taze yağ ama köyde genelde pişirttirip aldık. Sütü gidiyor bunun. Yani tereyağını direkt atın bunun içine. Öyle pişirmenize gerek yok. Sütün kendi baya baya yağlı. O yüzden de bu kadar tereyağı yeter. Şimdilik tuzunu az attım. Bir çay kaşığı tuz attım. İndirince bakarız. Bu şekilde artık bu pişecek. Normal bulgur pilavı gibi değil. Biraz sulu olacak çünkü sütünü çekiyor. Arkadaşlar gerçek söylüyorum. Bunu denerseniz beğeneceksiniz. Harika. Yeşil soğan, yufka süper olur. Yerken de isterseniz biraz karabiber ya da pul biber de üzerine gezdirebilirsiniz. Tabağınıza tabii ki. Ağzını kapatıyoruz ama tam kapatmıyoruz. Taşa şöyle hafif yarım koyuyoruz. Altında kısıyoruz. Şu anda kaynadı bu. 15 dakika falan yeter. Bulgurun pişme derecesine bağlama bak. Kimi bulgur erken pişer, kimi bulgur geç pişer. Siz kendi damak zevkinize göre lütfen ayarlayın. Arkadaşlar pilavın tereyağını görüyor musunuz? Hem sütün kendi yağısı hem de attığım tereyağı. Tuzun da kıvamını ayarladım. Allah nasip ederse inşallah bir 5 dakikaya hazır. Sizlerden ricam canlarım, lütfen bunu bilen, yapan veya denemek isteyen yorumlara mesaj atabilir mi? Yaptım, denedim veya bilmiyorum. Bir zahmet. Pilavımız pişti. Şimdi demlenmeye bırakıyoruz. 10-15 dakika güzelce bir dinlensin.
Sonra servise hazır arkadaşlar. Deneyeceklere, beğeneceklere afiyet olsun. Sağlık, sıhhat olsun inşallah. Dediğim gibi yorumlarda bekliyorum. Biliyor musunuz? Denediniz mi? Hiç gördünüz mü? Bu Şerefli Koçhisar'a ait bulgur pilavı. İster normal yiyin, ister yufkayla yersiniz. Yeşil soğan ve yufkayla daha çok seviyorum. Hani yufka olma her zaman imkanı yoktur. Bakkal ekmeği de olur ama bence bu pilav harika. Deneyecek ve yiyecek arkadaşlara ve artı bana afiyet olsun canlar. Öpüyorum sizi.